Biz kadınlar dünyanın her yerinde her yeni güne biraz daha eksilerek başlıyoruz. Çünkü kadına yönelik şiddet her gün adını bildiğimiz, bilmediğimiz kız kardeşlerimizi hayatlarından ve sevdiklerinden koparıyor. Yeryüzünde hiçbir vicdanın kabul edemeyeceği sebeplerle erkek şiddetinin kurbanı olan adlarını sayamadığımız daha yüzlerce kadın gibi. Gelin şiddeti birlikte durduralım.
Sen Adem'e bir şeyler mi anlattın? Biliyor mu aramızda olanları?
Yeni Hayat yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.